Çarpık ve zayıf yapılaşmanın olduğu Türkiye gibi ülkelerin korkulu rüyası ama bu tehlikeye karşı her geçen gün bir yenilik ortaya çıkıyor. Son yenilik ise Azerbaycan'dan geldi. Deprem çalışmalarıyla ünlenen Azeri Profesör Elchin Khalilov bu kez kendi deyimiyle elastik tuğla üretti.
揺れは、えー、じきに収まりますので落ち着い
İşte depreme karşı geliştirilen son yenilik, elastik tuğla. Bu tuğlalardan yapılan binalar sahibinin iddiasına göre on ikilik depreme bile dayanacak güçte. NATO'nun desteklediği çalışma sonunda ortaya çıkan projenin sahibi, son yıllarda birçok depremi bilerek günler öncesinden uyarmasıyla ünlenen Uluslararası Deprem Tespit Ağı'nın başkanı Azeri Profesör Elchin Khalilov.
Bu bloklar e, birbiriyle çok elastik birleşir. Onların arasında e, sement ya da başka bir yapıştırıcı yoktu.
Yapılan testlerde de harç kullanılmıyor. Üst üste eklenen geçmeli tuğlalar Mimarlık ve İnşaat Üniversitesi ile Mimarlar Komitesi önünde test edildi. Tuğlalardan inşa edilen on iki metrekarelik temelsiz bir oda otuz dakika boyunca sekiz büyüklüğündeki suni depreme tabi tutuldu.
Güçlü zəlzələlər zamanı bu binalar e, dağılmır, ancaq onların forması dəyişə bilər və o özünü çox elastik aparılır.
İkinci deney ise elastik tuğla ve normal tuğlayla örülen iki küçük duvar üzerinde yapıldı. Bu kez suni depremin şiddeti on iki.
Наступает стабилизационный момент.
Normal tuğlalardan yapılan duvar otuz saniye dayanabildi.
Отколовшийся кусок и остатки залитых блок разрушаются сразу в нескольких местах.
Diğer tuğlalarla örülen duvarsa ayakta kalmayı başardı.